Selam arkadaşlar, şu an Gökçeada Tepe, Tepeköy değil mi burası?
Tepeköy.
Tepeköy'deyiz. Ee, Rumların bolca yaşadığı bir köy. Gördüğünüz gibi sağ tarafımızda e, Rum mezarlığı var.
Gözüküyor mu?
Buz gözüküyor. Gözüküyor.
Haç gözüküyor mu? Gözüktüğü kadar. Sağ tarafımız Rum mezarlığı. Burada küçük bir e, kulübe bulduk. E, bunun cinli olduğu söyleniyor burada. Cinlerin yaşadığı söyleniyor. E, bildiğiniz gibi böyle karanlık ve rutubetli, özellikle mezarlık yanı yerleri çok severler. E, az evvel geçerken de şurada bir sokak lambası vardı. Gördüğünüz gibi. E, yalnızca biz geçerken yanıp söndü. Onun dışında şu an devamlı yanıyor mesela. Çok enteresan şeyler yaşadık buraya gelirken. Şimdi Ziya ile birlikte içeride olacağız. Kameramanımız Mert bizimle birlikte.
İçinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Bakalım yani tahminen e, cinler yaşıyor. E, dua biliyor musunuz? Ben dua... Ananı s**eyim.
Ne oldu lan? Hayır dur dur dur. Gel. Kameraman gel.
Dur lan dur. Kapamadı değil mi kaydı?
Yok.
Gel gel. Yok. <laughs> Lan İbo.
Bir şey diyeceğim. Gel gel.
Ne var lan?
Şu mezarları çektin mi?
Gözükmez ki onun flaşıyla.
Yakınlaş biraz.
Sen neye ananı s**tin dedin?
Bir şey hareket etti gibi geldi. İnsan falan var sandım içeride.
Abi şey flash'ın gölge.
Ay göl göl ha onu mu? Bilmiyorum, gölge oynadı gibi geldi de bizi çek lan, yeri çekme.
Ben o kadar istemiyorum şu an bunu çekmek.
Ses geliyor oğlum hiç.
Ses mes geliyor.
Ses geliyor. <laughs> Burada yani başımıza bir iş gelse etrafta bir tane yaşam örneği yok. Umarım yok.
Cenazemizi kılmazlar yani.
Umarım yok. Cenaze namazında
<laughs> Cenazemizi kılmıyorlar.
Burası nedir mesela? Bak burada çok enteresan bir yapı var.
Ben silahlandım ufaktan.
Ne var abi içeride?
Ee, bidonu, damacana ve salıncak mı ne o?
Burada böyle cinler bir heykel yapmış gibi, bir sanat çalışması yapmışlar gibi bir görüntü var.
Aynen.
Mert'cim çekim alabilir misin şurada?
Kon konstrüksiyon var burada. Çeksene. Enstalasyon mu?
Kon, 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 konstrüksiyon.
Konsomatris.
Enstalasyon şeyi mi?
Onun ne oldu?
İnteraktif olan.
Galiba ne bilmiyorum.
O kadar gereksiz ki şu an. Oğlum yalan yalan yalan.
Şurası?
Neresi? Oraya gittik ya işte, oradan geliyor zaten.
Yok ya, o bu tarafa gittik biz.
Aşağı mı inelim?
Aha.
Burası merkeze doğru gitmiyor mu?
Bir bakalım.
Hangi aşağıya? Oğlum.
Oraya gitmedik.
Ama ne böceği lan?
Allah! Böcek!
Anasını s**eyim, ben böcekten daha çok korkuyorum bu arada. Gel gel lan böcek lan böcek.
Ben bir şey, bir şey yok. Ben şey yaptım ya. Ama flash yetmez. Zoom yap diyeceğim.
Gel gel.
O da bizden kaçtı. Bir şey yapıyorum. Şunlar burada şu an bacağım falan değil.
Bir şey diyeceğim. Şurası şey kümes falan baksanıza. Şşş.
Ha.
Kümes orası kümes. Biri çıkıp pompalıyla vuracak bizi ama.
Buradan mı? Hadi oradan çıkalım o zaman gel.
Buradan mı çıkabiliriz yani?
Buradan geri gidiyoruz. Deneyelim. Ara sokaklarda gezmeye devam ediyoruz.
Ee, terk edilmiş bir yer var ama kapısı gördüğünüz gibi kilitli.
Yalan.
İçeri şöyle bir flashla bakabiliriz. Mert yakın çekim alalım. Diyeceğim o flash'tan cam parlıyor. Şu kapı arasından belki bir şeyler. Ha, çok.
Burada ne var?
Ha.
Burası ev.
Buralar şahsi cinlerin özel mülkiyeti buralar.
Şuradan gidelim sağdan.
Burada bir çift yatar zaten. Oğlum. Oğlum özel mülkiyete girmek.
Evet.
Özel mülkiyete girmek istemiyorum ben. Kimseyle papaz olmayalım. Yarın gideceğiz zaten.
Yani evler falan var.
İşte evet.
Bir şey yapmıyoruz ki. Ee, evleri dalmayacağız abi.
Sadece sesleri geliyor.
Sokaktan yürüyoruz.
Ee, canlı müzik sesleri gelmiyor.
<laughs> Taksim'e çıkıyoruz.
Köyden Taksim'e gittik. Ana.
Bir şey yok.
Bir şey var oğlum.